En mutlu anımda yanımda olamayacak abla. Öğrense affetmez biliyor musunuz? Affetmesin de zaten. Müstahak bana.
Neden böyle dedin Gülben?
Belki şimdiye yuvası olacaktı. Evlenecekti Naci'yle belki. Çocukları olacaktı. Ama ben izin vermedim. Hep benle kalsın istedim. Hep benim annem olsun istedim.
Nasıl, ne yaptın ki bunun için?
Herkes Han kıskandı. O engel oldu sanıyor ama asıl ben engel oldum. Çok daha kötüsünü yaptım ablama. Onun haberi bile yok. Benim yüzümden ölüyordu Naci.